Esra Hanım, Esra Hanım, Rabia Hanım, Ahmet Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz. Memnun oldum. Çok memnun oldum. Şanslısınız. Siz fotoğraf alacağız. Değerli arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. E, biliyorsunuz Dünya Bisiklet Günü dolayısıyla sosyal medya üzerinden bir e, duyuru yapmıştık. E, ve sonucunda bir çekiliş gerçekleştirmiştik. Burada e, hem şehir olarak e, hem de e, kişilere sağlıklı bir yaşam, hareketli bir yaşam farkındalığı oluşturabilmek adına hedeflerimiz vardı. Şehrimizde biliyorsunuz yüz altı kilometrelik bir bisiklet yolu planımız var. Bu tabii şehir için aslında bir başlangıç olarak düşünülebilir. E, bunun da ilk üç kilometrelik etabını hayata geçirmiştik. Şehrimiz bisiklet şehri, e, bisiklet dostu bir şehir. E, şehrimizde bin dokuz yüz kırklı yıllarda, yani bundan seksen yıl öncesinde e, bisiklet ehliyeti verildiğini, e, bisiklet cüzdanları verildiğini görüyoruz. Bunlar şu anda müzemizde sergilenmekte, ilçe kent müzemizde. Dolayısıyla e, ova şeklinde bir arazi olduğu için e, bisiklet kullanımının da kolay olduğu bir e, alan olarak düşünülebilir. E, tabii araç trafiğinin de her geçen gün arttığını göz önünde bulundurursak, e, burada daha sağlıklı bir yaşam döngüsü için bisikletle çok kolay ve e, seri bir şekilde, konforlu bir şekilde gideceğimiz noktalara erişmemiz mümkün. Bundan dolayı fiziki düzenlemeleri gerçekleştirerek, özendirici ve teşvik edici etkiyi de ortaya koyarak, e, belirli günleri de buna vesile ederek bu farkındalıkları arttırmak istiyoruz. Bugün aramızda çok kıymetli bisiklet severler var. Onlar da e, bu yarışmaya başvurmuşlardı. Ben e, her birine çok teşekkür ediyorum. Ahmet Akif Koç e, arkadaşımız, yine Rabia Duman ve Esra Karataş arkadaşlarımız da e, bisiklet e, sahibi oldular. E, iyi günlerde sağlıkla kullanmalarını diliyorum.